Çocuğun Dili Kreş ve Gündüz Bakım Evi. Yüksek lisans mezunu çocuk gelişimi ve eğitim öğretmenlerinin koordinasyonunda ulaşımı rahat mekan. Ferah ve geniş sınıflarda öğreten değil birlikte öğrenen, kuralcı değil doğalcı eğitim anlayışıyla siz velilerin aradığı yer. Okul öncesi eğitimdeki yeni anlayış. Adres Karaköprü Mesire Alanı girişi. Çocuğun Dili Kreş ve Gündüz Bakım Evi.
Şanlıurfa'da sağlığa açılan yeni pencere. Özel New Hospital. Üstün teknoloji eseri yeni sistem cihazlarla teşhis ve tedavide güven kapısı. Özel New Hospital. yedi yirmi dört acil servis, dahiliye, genel cerrahi, beyin ve sinir cerrahisi, kadın hastalıkları, estetik ve plastik cerrahi, çocuk sağlığı ve hastalıkları, beslenme ve diyet dallarında uzman doktor kadromuz, modern ameliyathaneler, otel konforunda hasta odaları ve tecrübeli sağlık ekibimizle sağlığınız için çalışıyoruz. Özel New Hospital, bölgenin sağlık merkezi. dört yüz kırk dört bir üç yüz kırk dokuz.